Merhaba çocuklar, bugünkü hikayemizin ismi Şampiyon Takım. Ömer her zamanki gibi erkenden uyandı. Elini yüzünü yıkadı, kahvaltı etti, dişlerini fırçaladı. Okul kıyafetlerini ve her çarşamba günü giydiği kırmızı çoraplarını giydi. Sınıfa ilk gelen oydu. Kalemlerini çıkardı ve renklerine göre dizdi. Arkadaşları sınıfa gelmeye başlamıştı. Dün sınıfa 5. gelen arkadaşı bugün 2. olarak gelmişti. İlk teneffüste arkadaşları bahçeye çıkarken Ömer'e, "Ömer hadi sen de gel" dediler. Ömer kalemleriyle defterine bir şey çizerek "Hayır" dedi sadece. Arkadaşları bahçeye çıkınca Ömer pencere kenarına geçti ve onları izledi. Ömer izlediği maçı bir sunucu gibi kendi kendine anlatmaya başladı. Yağız topu Alper'e attı. Alper topu ayağıyla durdurdu ve kaleye doğru attı. Gol! Ömer sınıfın içinde tekrar bağırdı. Gol! Mükemmel bir gol! Ömer maçı yine dikkatle izlemişti. Acaba arkadaşları nasıl birlikte oyun oynamaya başlamıştı? Onlarla birlikte oynayabilir miydi? Merak ediyordu. Ömer bunları düşünürken ders zili çaldı. Artık bu zil sesi ona eskisi kadar rahatsız etmiyordu. Öğretmen sınıfa geldi ve "Size güzel bir haberim var çocuklar" dedi. Öğretmen, sınıflar arası futbol maçları düzenlenecek ve yarın çalışmalara başlayacağız dedi. Tüm sınıf çok heyecanlandı. Ertesi gün bütün sınıf okulun bahçesine toplandı. Öğretmen, öncelikle kaleciyi belirleyeceğiz. Kaleci olmak isteyen sırayla kaleye geçsin dedi. Kaleye geçen diğer çocuklar topu tutmakta zorlanıyor ve her defasında gol oluyordu. Ömer kalenin arkasından onları izliyordu. Alper topu kaleye doğru attı. Top kalenin üstünden Ömer'e doğru geliyordu. Ömer topu havada yakaladı. Bütün sınıf Ömer'i alkışlayarak "Aferin Ömer" diye bağırdı. Ömer çok şaşırmıştı ve topu bırakıp sınıfa koştu. Ömer mutluydu. Topu yakalamıştı. Bu sırada sınıfa öğretmen girdi. Yüzüne kocaman bir gülümseme vardı. Öğretmen, "Aferin Ömer, çok iyi bir kaleci olacağını düşünüyorum. Benimle birlikte bahçeye gelip çalışmaya katılır mısın?" dedi. Ömer, "Tamam öğretmenim" dedi ve bahçeye çıktılar. Bütün arkadaşları Ömer'i bekliyordu. Ömer yavaşça kaleye geçti. Kaleye atılan bütün topları tutmuştu. Daha önce hiç bu kadar mutlu olmamıştı. Sonraki günlerde turnuva için çalışmaya devam ettiler. 1, 2, 3 derken oynadıkları tüm maçları kazanmışlardı. Bu sabah diğer sabahlardan daha farklıydı. Ömer çok ama çok heyecanlıydı. Çünkü bugün turnuvanın son maçı vardı ve şampiyon takım belli olacaktı. Ömer maçta kalesine gelen birçok topun gol olmasına engel olmuştu. Ömer'in takımı maçı kazanıp şampiyon olmuştu. Bütün arkadaşları ve Ömer şampiyonluklarını neşeyle kutladılar. Hoşça kalın çocuklar.